Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde Sertel'in dayısı Maho Ferit'e bela olacaktır. Sertel'e vurmasının bedelini hırpalanarak ödeyen Ferit bir süre korksa da bu durum kısa sürede geçecektir ve yine Pelin peşine düşecektir. Öte yandan Ferit'in sözünü dinlemeyen Seyran, Ferit'in kendisini Pelin yüzünden yalnız bıraktığını öğrenecektir. Bu yüzden çekimlere katılmamak ısrarcı olacaktır. Efe ile Defne Seyran'a büyük bir oyun oynayacaklar. Defne de Efe de çok tehlikeli birlikte çalışan ikilidir. Seyran'ın başına olmaz işler açacaklar. Yanlış anlaşılmalar yaşanacaktır. Son olarak Pelin karakterinin diziden ayrılacağı iddia edilmektedir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.